Türkiye Cumhuriyeti laik, demokratik, sosyal hukuk devletidir. Yargıtay binasının açılışında Diyanet Başkanı'nın işi nedir? Adaletin içine dini nasıl sokarsınız? Diyanetin görevleri bellidir. Sadece dini konularda fetva verebilir. Devlet mekanizmalarının içinde yeri olamaz. Devlet yönetimine içinde Diyanet fetva veremez. Diyanet Başkanı elinde kılıç, sanki halifelik makamında, fetva makamında devlet yönetimine fetva verme yetkisi varmış gibi fetva veriyor. Diyanetin işi sadece dini konularda fetva vermektir. Burası laik ve demokratik Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Atatürk'ün Cumhuriyeti.
Likey.